Efendim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize sevgilerimi sunuyorum. Bugün bir Şubat, bir Şubat iki bin yirmi dört günlerden Perşembe, saat yirmi biri elli dört dakika geçerken siz değerli hanımefendi ve beyefendilere bir videoyla şöyle bir selam vermek istedim. Ee, videonun çekim yeri olarak da İstanbul'da Pendik'te işte şu görmüş olduğunuz yeşilliğin olduğu yeri, e, kendime uygun <laughs> gördüm. Buradan hem de bakın düşünün, bir Şubat'tayız, soğuktayız. Evin rahatlığını da çekebilirdim. Açardım ışığı koltuğun altında ama hani şöyle biraz sportif olalım dedik. Daha böyle sportmen bir görünmek adına, değil mi? İyi görünüyor muyum? İyi görünüyor muyum? Heh. Olmak adına burada bu videoyu çekmeye karar verdim. Beni tanıyanlar vardır, tanımayanlar da vardır ama bir kez daha söylüyorum. Ben Deniz Erdem Gençtürk. E, kırk dokuz yaşına geldik artık. Neredeyse elliye artık yavaş yavaş gidiyoruz ama şu anda kırk dokuz olduk gerçekten. Allah nazardan saklasın. Doğduğum yerde İstanbul, büyüdüğüm yerde İstanbul. Nerelisin diye soranlar oluyor. Bazı böyle mesajlar da geliyor. Soruyorlar. E, İstanbulluyuz. Burada doğduk, burada büyüdük, burada yaşıyoruz. Karnımızı da burada doyuruyoruz. Allah olmayanları da versin diyoruz. Şimdi değerli hanımefendiler, beyefendiler. Ben yemek yemeyi severim. Azıcık bilmiyorum hani anlaşılıyor mu? Hafiften bir göbecik var, bir göbecik. E bunu da böyle zaman zaman bu göbeci eritmek için fırsat buldukça oynuyorum. Horon tepiyorum, dans ediyorum, raks ediyorum, oynuyorum. Şimdi müzik yok ya ama hani, hani göbeği eritmek adına böyle de sportif hareketlerim var. E, mutfak, mutfak benim için çok önemli. Mutfağa girdiğim zaman yemek pek seçmem. Pek çok yemeği yerim. Hani yemek ayrımım yoktur. Soruyorsunuz mesela sen ne yemek seversin, ne yer ne içersin. Ben ama en favori yiyeceğin hangisidir diye soran olursa pilav, pilav üstü kuru, onun üzerinde beyaz loptan doğranmış böyle tavuk eti. Yanına da cacık, ayran, yoğurt falan hangisi varsa aman değmeyin keyfime. Oturur onu saatlerce yavaş yavaş üç tabak beş tabak yerim. Ona nedense doymuyorum. En sevdiğim yemektir. Ha, yemek seçmem ama bilmediğim yemekler de olsa sırf görüntü adına ben bunu başardım demek için en zor yemekleri de çok güzel olur böyle özene bezene de yaparım, hazırlarım. Bu konuyla alakalı yanlış konuşan görürsem biz bir şov dünyasındayız. Gerekli şekilde yapılması gerekeni yapar, tartışmamı yaparım, eleştirimi yaparım. O insanla gerekirse iddialaşırım ama bunu kalp kırmadan keyifli bir şekilde, eğlenceli bir şekilde yaparım. Böyle bir hayat felsefem vardır. Hani kendimi tanıtmak adına söylüyorum. Yani şimdi değerli e, hanımefendiler, beyefendiler, biz bu işi yapıyoruz. Kamera karşısında bir şov dünyasındayız. Bunda sakinlikten ziyade biraz çılgın olacaksın. Yani her insanın yapacağı bir şey değil. Uçuk, kaçıklık, çılgınlık çok önemli. Biz de ne yapıyoruz? Mesela bakın şimdi biz bu çekimi yaparken bir tane kuçu kuçu geldi buraya. Bakıyor bu ne yapıyor? <laughs> Bak kuyruğunu sallaya sallaya bak bak. Bak gösteriyorum bak. Bakıyor bu diyor ne yapıyor burada diyor. <laughs> Evet görüyorsunuz bak ya yaklaşıyor bana. Tuhaf, e, enteresan yani. Diyor ki bunu çimenlikte otta ne yapıyor? Dikkatini çekti. Ya canım benim, seveyim seni. <laughs> Oh, oh, cici. Hah, böylelikle görmüş olduğunuz gibi hani evde değilim dışarıda olduğum anlaşıldı ama çok da sevimli bir köpek. Şimdi hakkımı dedim ararım. Yani mesela şimdi şov dünyasındayız. Biz bir televizyon ekranında program yapıyor olsak ne yaparım? Aman oraya doğru geliyor. <laughs> ee, orada olsak şimdi çok sakin böyle mıyı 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 konuşarak herhangi bir reyting elde edemeyiz. Onun için kenarından köşesinden bir tartışılacak bir şey yakaladığım an bastırırım da bastırırım. Bastırırım da bastırırım. Hem ben eğlenirim, hem ekran başındakiler ekrana kilitlenirler, hem kamera arkasındaki reji ekibi de eğlenir. Hepimiz eğleniriz. Hayat zaten bir oyun ama televizyon şovunda da bunu yapacaksak durağan olmamamız lazım. Yeri geldiğinde göbeciğimizi de atmamız lazım. Oynamamız lazım. Hareketlerimizi yapacağız. Şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Hoplayacağız, zıplayacağız. Etraftan da bakıyorlar bu adam <laughs> ne yapıyor diye. Evet yani Erdem Gençtürk olarak kendimi bana soranlara hani kendini anlat, tanıt dediklerinde işte ben böyle bir adamım. Çılgın bir adamım. Yürümeyi, gezmeyi, koşmayı, coşmayı, gecenin geç saatlerinde korku filmi seyretmeyi çok severim. İnsanlarla uzun uzun saatler konuşmayı da severim. Bu arada kaç dakika oldu şeyin dakikasına bakmadık. Aldık başımızı gidiyoruz ama hayat bir şovdur. Eğleneceksin, eğlendireceksin, kafana bir şey takmayacaksın. Hayatı böyle güzel esprilerle idare edeceksin. Hani bir, kafayı bir şeye takarak bu hayat geçmiyor. Onun için eğlenceli bir insanımdır, eğlenceli bir kişiliğimdir. Hani şov dünyasına ayak uydurmak için tartışmamı da yaparım, eleştirimi de yaparım. Yeri geldiği zaman da oynarım da, hele de bir müzik çalsa daha da güzel oynarım. <laughs> O ayrı mesele. Böyle bir adamım işte. Artık hani kırk dokuz yaşına gelmiş, elliye merdiven dayamış ama biz hani yaşımızdan ziyade hissettiğimiz, hani demişler ya, hissettiğin yaş çok önemli. Yaş kırk dokuza gelmiş olabilir ama hani ben kendimi daha otuz otuz beşlerde gibi hissediyorum. Allah sağlık sıhhat versin. Ne diyelim o zaman? Bunun devamı eğer tutarsa böyle videolarla tabii sizlerle de buluşmaya devam edebiliriz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ee, hayatta inşallah her şeyi düşündüğünüz gibi güzel düşünüyorsanız, güzel düşünceleriniz inşallah düşünceleriniz hayırlara vesile ise inşallah gerçekleşmesini tabii ki al Yüce Allah'ımızdan niyaz ediyoruz. Ne diyelim o zaman? Bir başka videoda böyle güzel değişik atraksiyonlarda yine buluşabilmek, görüşebilmek, gülüşebilmek üzere hanımefendiler, beyefendiler hepinize mutlu akşamlar, keyifli saatler diliyorum. Eğer beğenirseniz ekranda bunun çok daha güzel şovunu fazlasıyla da yaparım diyorum. O zaman görüşmek üzere, esen kalın.